Ben ikinci dönem muhtarım. Ee, birinci dönemden ben e, köyüme okul müracaatı yaptım. Üç yıldır müracaat ediyorum. Biz yapacağız, yapacağız. Hala yapılmadı. Ee, liseyle beraber sekiz yüz öğrencimiz var. Bu öğrencilerimiz her yılın başka bir okula veriyor. Ee, bazı e, geçen yerlerden Kuruköy'e verdi. Bir dönem orada okudu. O, ikinci dönem getirdiler e, Halit Okay'ı. Sonra yetmiş beş. Sonra Aksu diyorlar. Bunu çocuklar gidemiyor. Her yıl, her dönemden bir okul, biz bunu istemiyoruz. Kesinlikle ben muhtar olarak sekiz yüz öğrencim var. sekiz yüz öğrencinin velinin adına konuşuyorum. Biz o öğrencilerimizi tamamıyla bir okula göndermesini istiyoruz. Bu bizim Milli Eğitim Müdürümüzü biz yanına gittik, diyor benim kapıma gelmeyin. O zaman bana bir kapı göstersin, ben başka kapıya gidelim. Benim çağrım Vali Bey, benim çağrım Milli Eğitim Bakanımız. Rica ediyorum bizim köyümüzde yakın bir zamanda bizim okulumuzu yapsınlar, bizim çocuklarımız okusun.
Bizi bu köyde sadece onun okulu var, bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde yapılmışlar. Yani daha okul yok yani. Biz buradan e, ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün yanına geldik. Kadir Çetin Bey'in yanına geldik. Adam tek kelimeyle kapıma gelmeyin dedi. Yani biz de başka kime gideceğiz bilmiyoruz yani. Köyde yaklaşık sekiz yüz dokuz öğrenci var. iki üç senedir, ben kendi oğlumun adına diyeyim, iki üç senedir her başka bir okula gönderiyor her dönem. Ben, bizim şu an Aksu köyüne vermiş öğrencileri. Hem taşıma sıkıntısı olacak kışın, hem taşıma vermiyorlar. Biz bütün köy adına diyorum, bizim öğrencileri tek bir okula göndersinler.
Sanki biz çocuklarımızı maça gönderiyoruz diye bir sene e, yetmiş beşe gönderiyor. Bir Aldoka'yı, bir e, yetmiş beş, bir Aksu köyü. Yani biz de bu duruma göre biz çocuklarımızı herhangi bir okula göndermeye niyetimiz yoktur. Çünkü bizim çocuklarımız da okumak istiyorlar. Biz de insanız. Biz de Türk milletin e, milletiyiz. Bir de Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Bizi bu zulüm niye yapılıyor? Ya bizim köyde bir tane okul yapsınlar ya da bizi sabit olarak bir okula yönlendirsinler. Şimdi bu kışta geçen sene bir çocuk köpekler tarafından öldürüldü. Biz kendi çocuklarımızı nasıl e, yayana iki kilometre bu yüksek onun şartları sisiyle, e, karıyla nasıl e, okula göndereceğiz? Bizim e, yayla gönderme biz şansımız yok. Bir de servis tutma e, durumumuz yok.